Tren gelir, hoş gelir.
Türkülerde, şiirlerde, marşlarda yer aldı. Bazen özlemlerin, ayrılığın durağı, bazen de kavuşmanın, unutulmaz anıların mekanı oldu. Trenler bir buçuk asırdır ulaşımın vazgeçilmezi. Türkiye demiryoluyla Osmanlı döneminde tanıştı. Milli sınırlar içindeki ilk kazma bin sekiz yüz elli altı yılında yüz otuz kilometrelik İzmir-Aydın hattına vuruldu. Osmanlı topraklarında toplam sekiz bin altı yüz on dokuz kilometre demiryolu inşa edildi. Bu rayların üç bin yedi yüz on dört kilometresi Türkiye sınırlarında kaldı. Cumhuriyet ilanıyla bin dokuz yüz yirmi üç yılında demiryolu politikasında yeni bir dönem başladı.
Demiryolu ulaşımı Atatürk'ün öncelik verdiği projeler arasında yer aldı. Cumhuriyet öncesinde yapılan ve yabancı şirketler tarafından işletilen hatlar satın alınarak millileştirildi. Aynı zamanda yeni demiryollarının inşasına da başlandı.
Kayseri, Sivas, Malatya, Niğde, Elazığ, Diyarbakır, Erzurum ard arda demiryolu ağına bağlandı. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli yılları arasında üç bin yedi yüz seksen kilometre demiryolu hattı inşa edildi. İlk yıllarda iki yüz elli kilometreyi bulan yapım hızı savaş nedeniyle bin dokuz yüz kırktan sonra yavaşladı. Ta ki iki bin üç yılına kadar.
iki bin üç yılında demiryollarının altın çağı başladı. Döşenen ilk raydan tam yüz elli üç yıl sonra Türkiye demiryolu ulaşımında yüksek hıza geçti. İlk yüksek hızlı tren hattı iki bin dokuzda Ankara-Eskişehir arasında açıldı. İki yıl sonra da Ankara-Konya Y H T hizmete girdi.
Bugüne kadar açılan hatlarla on bir il birbirine bağlandı. Marmaray'da demiryolu ulaşımında tarihi proje olarak hayata geçti. Raylar İstanbul'un iki yakasını suyun altından birbirine bağladı. on yılda bir milyar yolcu taşındı.
yirmi yıl önce yaklaşık on bir bin kilometre olan demiryolu uzunluğu günümüzde on dört bin kilometreye ulaşmış durumda. Sırada Ankara-İzmir, Ankara-Bursa Y H T hatları var. Devam eden tüm projelerin tamamlanmasıyla iki bin elli üç yılında hızlı tren hizmeti alan il sayısının elli ikiye çıkarılması hedefleniyor.
Böylece on dört bin kilometre olan demiryolu ağı iki bin elli üç yılında yirmi dokuz bin kilometreye yaklaşacak.